Silgiman Ligi'nde tarihsel olarak birbirini sevmeyen iki takım karşılaşıyor. Fenerlilerin Denizli faciası dediği olay hala zihinlerde yer tutuyor. Gol! Denizlispor öne geçiyor. Arka arkaya net fırsatlar kaçtı. Derken Fenerbahçe beraberlik golünü atıyor. Bu maç şampiyonluk yarışı açısından da önemli çünkü eğer Fenerbahçe bu maçı kaybederse şampiyonluk ihtimali kalmıyor. Ve 4 saniye kala Denizlispor öne geçiyor. Son düdükle beraber Fenerbahçe ikinci Denizli faciasını yaşıyor. Fenerbahçe'nin şampiyonluk ihtimali kalmazken Denizlispor yarışa dahil oluyor.